Kanka.
Batu.
Evet sevgili dostlar, hepinize tekrardan yepyeni bir video ile
Batu istediğin yere git.
Tamam abi.
selamlar. Bugün sizlerle beraber güzel bir klan başındayız arkadaşlar. 7v7 Sina Safranbolu haritasındayız ve Feriştah ESC ile beraber bir KS atacağız. Hepinize iyi seyirler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Haydi bakalım. Cipsleri, kolaları hazırlayıp videoyu izlemeye başlayabilirsiniz.
Yargı moton mu abi?
Daha hala eğimim ısınmış değil yalnız.
Deli.
Hatırlatırım.
Herkes yerini biliyor. Da Batu sen de mid oyna. Mid city oyna.
Haydi bakalım.
Ben tamam.
Canım 30.
Bir tane daha pit var. Abi sen longa pikleme, short git.
B giriyor, B giriyor.
Kısa. Hay Allah'ım sabır be ya.
Apo atla, mid atla Apo.
Tünelde bir can. Bir can değil, bir kişi.
Abi arka ne dedi?
Helal oğlum.
Helal Fener'le. City ol. Dur bir dakika. Pitte mi lan o?
Oğlan uzunlar.
Oğlan mı?
İkisi de uzun, ikisi de.
İki uzun var. Kapat arkasını.
Arkayı kapatın aynen. Demeyin. İkisi de bana cross.
Arkayı kapatıyorum.
Nereden oynayayım abi, ben uzun gideyim.
L'den shoulder at bakayım, ben de çıkacağım.
Atma hiçbir şey. Helal.
Sana geldi Apo.
Bastı. Helal.
Vitória do Zula.
Lan Samet bir de alay ettiler lan benimle.
Kim kimle alay ediyor oğlum?
He? Turnuvada da böyle takımsanız işiniz yaş dedi.
Kim kimle alay ediyor?
İlkten eğlenirsiniz dedi.
Allah Allah.
Valla.
Oğlum bununla nerenin şeysi lan?
Komik çocuklar.
Mit mit mit. Kısa.
Kısaya 3 gittiniz, kısaya sokmayın.
Çöp yedi bombayı.
Altına ses var. Hayatta bombaya tüküreyim.
Tünel var.
Manca bomba atın zaten.
Mid. Xbox.
A'dan çıktı.
Kole atla.
Ne atladı adam söylesenize.
B giriyor.
Xbox.
Long var bir tane.
Ben abi solda.
Abi kısa.
Abi düşmeyin şunlara ya.
Beyler sağınıza solunuza bakın ya.
Mid kanka City geldi. İkisi iki tane City.
Vitória do Gládio.
Kimse yerinden ya sus.
Abi
Batu.
Kimse yerinden ayrılmasın.
Efendim abi.
Kısa gitsene. CT mid'den bakayım.
Tamam abi.
Midsiz.
Canım 12.
Mid var.
Batu sana kim uzun bak dedi?
Kısa smoke içi vurdu ya.
Abi kısa gelmiş. Bir info verin lan.
Mid.
Abi şu kafanıza göre yer değiştirmeseniz.
Kısa kanka kısa giriyor.
Kısa da olan kimdi?
Kısa kısa.
Bendim abi zaten öldüm ben kısada öldüm.
Peki şey niye gelmedi? Info niye gelmedi?
Dedim abi kısa sis içi vurdu dedim. Biraz sesli mi konuşayım?
Vitória do Gládio.
Böyle sesim iyi geliyor mu?
Kimse kafasına göre yer değiştirmesin. Takımda tek sniper ben olmak istiyorum. 3 kısa tutacaksınız. 2B, 2 mid, 1B tutacaksınız. Bu kadar.
Kısa bomba yemedi. Mid dikkat. Kısa geldi. Smoke smoke smoke. Ya arkanda ya arkanda.
Niye rushlıyorsunuz ki?
Kısa abi 50 can.
Aynen uzun.
Balkon.
Balkon balkon.
Galiba ikisi de o.
Kısa girdi.
Vurdun oğlum, helal.
Uzun.
Kısa öyle.
Helal olsun.
Helal.
Öyle.
Eyvallah.
Vitória do Zula.
Beyler yine saçma sapan şey hareketler yapmaya başladınız ha ona göre.
Kısadayım abi.
Kimse yerinden açılmasın.
Kısa başı yedi.
Kısa yedi. Zorlama artık.
Tamam abi. Uzun var.
Pikleme uzuna pikleme pikleme.
Uzun sinip.
Tamam.
Mid mid. İsmail.
Erkek bitti.
Öldü uzun.
Kapatın artık. Pit pit pit.
Vurayım mı kanka ona?
Bas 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 bas.
Vitória do Zula.
İsmail abi dedi koşmayın ben vururum onu.
Kısadayım abi yine.
Odaya giriş yapıldı.
Selamünaleyküm, başta mısınız?
Evet.
Evet.
Başının üstüne kalsa beklemeye gelirsiniz.
Tünel kalabalık.
Kısa 3, kısa 3 giriyor.
Kısa öldü bir.
Diğer odaya geçildi.
Kısa dolu.
Mid abi mid.
Atladım ben middeyim. Arkanı.
Mid döndü geriye. O nasıl yalan ayası attı gene. Kısa çıkıyor. Xbox'ta.
Açılayım mı abi kısa?
Shift duvarda bir gidebilir.
Zorlama zorlama boş ver.
Kısa kısa geri var bir tane.
Bak uzuna çok açık oynuyor.
B dikkat helal.
Helal abi.
Bu da kısa, bu da kısa.
Kısa kısa kısa. Bıçağı bırak. Helal.
Vitória do Zula.
Açılmayalım. Herkes yerini biliyor. Kimse yer değiştirmez.
Aynen.
B'ye dikkat et.
B bomba geldi.
Ben attım.
Helal.
Kısa da size duymuyorum.
B2 bomba geldi.
Odaya giriş yapıldı.
Apo L atla.
Kısa yemedi ben. B döneyim mi abi?
Herifler mid to B yapacak.
Karanlık
Atla.
Diğer odaya geçildi.
öldü.
Açılma.
Mit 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 mit. Mit öldüm abi. X X X plus 6.
Mid.
Altınel. Mustafa bir bakayım bir dakika.
70 can mid kırık bak. Evet öldü.
Gösterme. Xbox.
Apo A'yı salabilirsin. Kısa oyun sadece.
71 can. Kısa çıktı.
Middeyim. Mid bakıyorum.
Kısa kısa.
Kısa öyle.
Öyle.
Double door. Short başına gidiyor.
Uzun gelirse vallahi biterim yalnız. Uzun geliyor.
Helal.
Uzun.
Kısa veya uzun. Çık vur Apo. Canı bir, canı bir.
Lan 40 can 40 can.
Yalanlarını 15 canlı.
Helal.
Helal.
Helal Hamza.
Evet.
Vitória do Zula.
Güzel vuruyor ya.
Abi bu mid herel nasıl düşüyor ya?
Daha bu ikinci maçım.
Aynı şekilde abi.
Benim de ilk maçım valla.
Tuttum abi smoke
Ağır uzun oynuyorlar.
B'deyim.
Ben her yer sisli göremiyorum.
Siz geldiğinde.
Xbox. Kısa başa. Ya gülüm uçarak yesem atılır ya.
B'yi bırak, B'yi bırak, B'yi bırak.
Kısa girdi, kısa girdi iki. Kısa.
Bir öldü kısa.
Uzun vurman lazım.
Bir daha öldü.
Uzun geldi kanka.
Abi uzun.
Uzun dolu, uzun dolu.
Uzun dolu. Balkon.
3 uzun.
Or. Oo.
Bıçağı dedik.
Plant. Balkon. İki kişinin konusu var.
Arkan L L L L D L D L D L.
Vitória do Gládio.
Pardon pardon pardon, bilerek olmadı.
Golem B'ye ben bakabilir miyim?
Evet.
Eyvallah.
Uzun var abi.
Herifler.
Onların basısındayım. Arkalayacağım.
Kısa çıkıyor.
Kısa çıktı.
Kısa yakın.
Abi önüne.
Böyle kısa destek.
Abi rampa gelmiş adam.
Abi rampa. Hayır.
Helal.
Helal be.
Vitória do Zula.
Beyler şu smoke işine falan bak dikkat edin artık ya.
Kimse sniper almasın, hayır.
Tamam.
Kimse nişancı almasın.
Kimse sniper almasın.
Kanka 4'e 3 mü yapalım kısa?
Apo aç uzunu. Apo uzun aç. Mehmet Abi sen yanına iki kişi al, kısa koş.
Uzun. Tamam.
Kısalayım.
Uzun gireceğiz. Bizimle eş değerli girin.
Uzun yakın.
Kısaya bakıyorum ben. Kısa gidin siz.
Uzun smoke içi. Bekleyin abi, kısa da girmeyin, bekle.
L1 ya L ya sarı. Sistem.
Ninja ninja ninja.
Canım az. Çıkamıyorum ben.
Ninja helal. Helal.
Oyna, uzun oynuyor.
Gir abi ha. L L L L. Abi ES çıkıyor adamların hepsi ya.
Alt tünel city.
Abi niye aşağı iniyorsunuz siz?
10 can 10 can.
Bomba plantada.
Şey
Bak bak. Bak kilo oynama.
Kilo oynamıyorum abi. L'deyim sadece. Lastikteyim.
Kısa var.
Kısa geldi.
Kısa 7 can. Kısa 2. İkisi de kısa.
Bak zorlama. Bu da kısa.
Odaya giriş yapıldı.
Arka beklemeye gelin bitince beyler hepiniz.
Tamam abi. Kısa.
Helal.
Helal.
Vitória do Zula.
Abi B koştunuz girdiniz bak. 3 yakınsınız.
Seri B'ye gir.
Tamam.
Seri B'ye gir. Tam arkanızdayım. Seri B'ye gir.
Apo oyna bir tane.
Tamam Mehmet abi. Sakin ol kral.
2 B'ye geçti.
2B hemen.
Vurdunuz onları.
Bir vurdu.
Helal. Kapı kırık kitleyen görmeyeyim. Kapı kırık kitleyen görmeyeyim.
Mit abi Kapı geliyor, B kapı.
Siz de çıkma.
Abi bir can öldü.
Kur bombayı bak. Kapı kırık kitleyen görmeyeyim.
Tüneldeyim.
Kuruyorum ben.
Tünel destekteyim ben.
Canı yok.
Bomba plantada.
Helal.
Vitória do Zula.
Reis komuttan çıktım, bir kırık çıkıp geri girdim, kusura bakma.
Aç Apo uzunu.
Tünel sessiz oynayayım mı reis?
Mehmet abi yok. Sen yine 3 kısa git.
Kısadayım.
Tamam.
Yanına al 2 kişi. Bekleyin bizle eş değerli gidin.
7 7 uzun 2 7.
Tamam. Uzun yakın var. Tara tuttu tara.
Ya hay görmedim adamı midde ya. Xbox'ta. Kapı.
Traktör önü.
Dragonu beyler.
Uçacak şimdi. Uçacak. Uçtu.
L L L.
Site.
Site var, L var. L nereye kaçtı lan? Uzun oyna artık, uzun oyna, uzun oyna.
Abi uzun oyna, kısa. Ya abi niye arkamdan gelmem Batuhan? Kısa kısa.
Helal.
L var.
Alman lazım, helal. Güzel oyna, helal.
Helal.
A gir gösterme. A gir gösterme artık.
Tamam ses.
Bomba plantada.
Kısa ses var. Kısa geldi ilk merdivende. Bomba attı.
Odaya giriş yapıldı.
Selamünaleyküm.
72 can.
Aleykümselam.
Bir tane.
Gösterme.
İkisi de orada abi, ikisi de orada.
Doğru. Helal.
Kısa girdi.
Geçti Ninja.
Ninja'da. Zaman oyna.
Sen kapat kendini abi, sana gelemem.
Helal abi.
Sıkıntı yok, öyle oynadım.
Nerede?
Rampa. Site.
Yapamadım.
Helal.
Vitória do Zula.
<laughs> Yasin ya.
Abi kısada gelecektim peşinden de ilk box'ta adam vardı. Ona bakayım diye gelemedim.
Ne yapalım Yasin?
Yine aynı. Açın uzunu. Bu el uzun yakın kesin gelecekler, dikkat edin.
Bomba. Bomba at abi. İki tane bomba gelsin iki kişiden seri.
Yemedi.
Ya tronu ya bırak.
Kısa kısa. Helal.
Tronu vuruyor. Tronu vuruyor bak dedim. Site öyle oynayın.
A öyle. A seri gir.
Tamam, kimse açılmasın.
Uzun kal, uzun kal, bomba kuruyorum. Açık.
Kaldım, uzundayım.
Gösterme artık.
Üçü de mid ha.
Bomba plantada.
Bir tane kısa gelecek.
Şeyi boşalt, site'ı boşalt.
Kısa gelecek.
Site'ı boşalt. Le dikkat.
Mid abi bir tane daha.
Mid sol.
İkisi de Xbox'ta.
Sessiz. Kısaya geldiklerini söyleyeyim.
Gel bir yakın.
Abo 70 geldi kısa.
Gösterme sen orada site'den.
Geldi 30.
Helal. Aldım.
Ramp.
Helal.
Helal.
Vitória do Zula.
Diğer odaya geçildi.
Çok heyecanlı.
Evet.
Arkadaşlar,
Evet arkadaşlar.
Mehmet abi.
Evet arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Buradan Feriştah E-Spor baştan şekil yapıyordu. Şimdi de alsın maçı, hayırlı uğurlu olsun. Bu videoyu da inşallah izlerler. Baştan ilk olarak şekil yaparlar, sonra böyle susarlar işte.
Odaya giriş yapıldı.
Herkes edere kadar konuşsun.
O kadar.